Merhabalar, Atölye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel ve farklı projeyi çalışacağız. Çocuk odalarına, balkonlara, bahçelere, e, süsleme olarak duvarlara, ağaçlara asabileceğiniz bu güzel projenin iki ebat olarak çalıştım. E, ama büyük olanı ekrana çok rahat sığdıramam diye ve benim daha çok kullandığım ağaç süslemelerinde kullanacağım boyutu bu olacak. Püf noktalarını vererek ilerleyeceğim. Evdeki kalan iplerinizi değerlendirmeniz için güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, bu projemde ben koton iplik kullanıyorum. Aynı sayılarla örülmüş iki tane var. Bunda ipliğimi iki kat yaptım. Bu kadar kalın ipliğim yoktu renkli. Bunda ise ipliğimi tek kat olarak kullandım. Bunda üç buçuk milim tığ, bunda ise, bunda ise iki buçuk milimetrelik tığla öreceğiz. Bu boyutu çalışacağız. Gerekli malzemeler koton iplik dedim. Sabit durması için içine şöyle hafif kalın üç milimlik gibi bir keçem vardı. Bundan kestim. Sonra bulutları yapıştırmak için de silikon tabancası kullanacağım ama herhangi bir yapışkanla yapabilirsiniz ya da dikebilirsiniz. Ee, bu şekilde malzemelerimizi hazır ettikten sonra yedi tane renge ihtiyacım var ve şablonunu da paylaşarak zaten birlikte örüyor olacağız. Dediğim gibi boyutu, bu boyutu çalışacağım ama aynı sayılarla sadece ipliğimi kalınlaştırarak bu boyuta rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Haydi bir an evvel başlayalım. Gökkuşağımızın ilk rengini yaparken yirmi dokuz zincir çekiyoruz. Çok sıkı olmayan yirmi dokuz zincir. Şöyle kameramızı birazcık daha bir alabilirim. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Bu arada bu sayı sabit değil. Sizler ortasını daha geniş isterseniz bunu arttırabilirsiniz. Dönüyorum ve birinci zincirimin içine kilitleyerek bir halka elde ediyorum. Ve ilk sırama şöyle şablonumuzu da gösterelim, şemamızı. Şimdi yedi rengimiz var. İlk sırada bir tek öreceğim, bir arttıracağım. Yani bir çift öreceğim. Bu hep bu şekilde devam edecek. İpinizin kalınlığı ne olursa olsun. İkinci sırada iki tek bir çift öreceğiz. Ki daire yapımında biz bu sistemi çok kullanırız zaten.
bir, iki, üç zincir yaptım. Tekle başlıyorum. Yani şöyle tekle başlıyorum. Aslında bu çift olacak ama bunu dönüp geldiğimde bitiş noktasında boşluk oluşmasın diye çiftini en son yapacağım. Dolayısıyla bu zincirim şu anda tek başına duracak. Ben yanına bir tek bir çift, yani bunu bir hesaba katmıyorum ve başlıyorum. Bir tek, bak boşluğa değil zincirimin içine batıyorum. İpimin için yürütüyorum içeriden. Bir çift. Çift dediğimiz aynı noktaya iki kez batarak oluşturduğum trabzan. Bir tek, bir çift. Yani aynı yere iki kez batıyorum. Bir tek, bir çift. Bu şekilde tüm zincirlerim için doldurarak sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Sıramızın sonunda yanınızda bir iğne varsa iğne yardımıyla, yoksa tığımızın ucuyla düzgün bir kapatma yapacağız ki beni takip edenler muhakkak denk gelmişlerdir. Renk koyu ama zannediyorum anlaşılıyor. Yani zincirimizin içine bir tek bir çift batarak bu sıramızı örüp geliyorum. Evet, ilk sıramızın sonuna gelirken bir tek bir çift olarak çift, buraya tek. Demiştim ki sonunda bunun eşini yaparak bitireceğim. Arada açıklık kalmasın diye bunun dibine de batıyorum. Yani şunu çift olarak düşünüyoruz. Bir tane eksik bir tane fazla gelir. Arada hiç endişe etmeyin. Önemli olan bittiğinde, şimdi bunu bu şekilde bitirmeyeceğim, göstermek için yapıyorum. Bittiğinde bir çift, bir tek, bir çift, bir tek görmeniz. Dedim ki temiz bir bitiş istiyorum yukarıda e, rahat edebilmek için sayılarda. Bu biraz önceki gibi de bitirebilirsiniz tabii ki ama ben şunu daha çok tercih ediyorum. İpliğimi kestim. İğne varsa iğne, yoksa tığınızın ucuyla şuraya geçirdim. Buradaki ilk trabzanımın tepesindeki saç örgüsüne iğnemi geçirdim. Çıktı. Ama biraz böyle kapalı, o yüzden karanlık çıkıyorsa daha da kusura bakmayın. İlk geldiğim nokta vardı. Buradaki saç örgüsünün içinden aşağıya doğru indim. Bakın burası tamamlandı.
Görülüyor mu? Tamamlandı ve de arkada ipliğimi düğümlüyorum. Renkleri daha açık renk başlayamadım çünkü gökkuşağının orijinal renklerine sadık kalmaya çalışıyorum. Bu şekilde ilk sıramızı tamamladık. Şimdi ikinci sıramıza başlayabiliriz. Evet, ikinci rengimizde püf noktamız şu. Şimdi her sırada renk değiştiriyorsak böyle bir e, kuralı uygulayabiliriz. Rahatlık olur bize de. Her seferinde bu sistemi uygularken, şimdi ikinci sırada iki tek öreceğiz, bir çift. Bu artış noktaların üzerine gelmemeye çalışıyorum. Bunun için de her sırada ipliğimi bağlarken şimdi bir çift, bir tek, bir çift, bir tekti ya. Tekler bir tane zaten, tekin, herhangi bir tekin üzerine bağlayarak başlayacağım. Böylece o köşeli doku oluşmaz. Bağladık. Şöyle ilmeğimi çektim. Ne kadar koyu görünüyor aslında, ışığı ayarlamaya çalışıyorum ama. bir, iki, üç. Şimdi bu yine benim çiftimin bir eşi. Yani dönüp geldiğimde bunun dibine batarak bunu çift haline getireceğiz. Buradaki delik oluşmasını engellemek için. Dolayısıyla iki tane tekle başlıyorum. Yani yan yana bir, iki tane tek, sonra çift. Bir, iki. İki tane tek, bir, iki tane tek, sonrakine çift. İki tane tek, sonrakine çift. Bu şekilde yine sıramızın sonuna kadar gelelim. Sonra üçüncü sıramız açık renk, şu renk. Orada belki biraz daha hani görünür olur ama mantığı anladınız diye düşünüyorum. Ee, önemli olan burada bir üst sırada aradaki teklerden birini yakalayarak ilerlemek. Böylece köşeli bir doku olmasını engellemiş oluyoruz. Örüp geliyorum. Evet, sıranın sonuna gelirken çiftimizi yaptık. Şimdi iki tane tek ve çiftle bitireceğiz. Nasıl yapıyorduk? Burada zincirimizin dibine batarak buradaki boşluğu engellemiş oluyoruz hem, hem de çiftimizi tamamlamış oluyoruz. İpliğimizi kestik. Şimdi tığımın ucuyla göstereceğim. Her zaman yanımızda iğne bulunmayabilir. Trabzanın tepesindeki şu saç örgüsüne tığımı arkadan öne doğru taktım.
Ve ilmeğimi geçirdim. Şöyle bakın geçti. Sonra arkasına çevirip ipi arkaya doğru çekmem için tam bu ortadan, şöyle göstereceğim şimdi. Şu ortadan tığımın ucunu çıkarıp yine ipimi arkaya doğru çektiğimde saç örgüsü tamamlanmış oluyor. Biraz formunu düzeltip düğümleme işlemini yapıyorum. Bu iplerinizin uçlarını hiç kesmeseniz bile zaten içeride kalacak. Sadece birazcık kısaltıyorum. Şimdi gelelim üçüncü rengimize. Biraz marullu olması hiç problem değil. Çünkü bakın ikiye katladığımızda zaten e, güzelce kıvrılması gerekiyor. Şimdi kuralımız neydi? Üçüncü sıradayız. Üç tek bir çift yapacağız. Yalnız arada artık iki tane tek var. İki, dilediğiniz birinin üzerine bağlayabilirsiniz. Çiftlerin üzerine bağlamıyoruz. E, teklerin üzerinden herhangi birinin üzerinden bağlama işlemini yapıyoruz. Üçüncü sırada kafamızda karışmaz. Üçüncü sıradayız. Üç tek bir çift. Bir, iki, üç zincir. Bu yine çift ama eşini dönüp geldiğinde bitireceğim. Dolayısıyla yanından bir, iki, üç tane tek. Şimdi bunun yanındaki çift. üç tane tek. Sonraki çift. Bu şekilde yedi sıramızı birlikte öreceğiz. Bitirdiğimizde bakın hafif marullanma bende de var. Böyle zımba gibi olmuyor. Çünkü fazla fazla arttırarak başladık. Ama rahat dönmesi için de bunu yapmamız gerekiyordu. E, hepsini birlikte örmeyeceğiz. Artık ondan sonrasında dördüncü sıramızda dört tek bir çift, beşinci sıramızda beş tek bir çift, altı tek bir çift ve en son yedi tek bir çiftle sıramızı tamamlayacağız. Ama son sırada ipliğimizi koparmıyoruz. Bakın çiftimizi yapmışız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tek ve çift yine bu dipte bitecek. Bu sefer ipliğimizi koparmıyoruz. Çünkü hem bu kapatma işlemini yapacağız hem de askısını oluşturacağız. Araya da keçesini koymayı tabii ki unutmuyoruz. Şimdi o aşamayı birlikte yine yapalım.
Keçeyi ikiye katladım. Zaten çok düzgün kesmedim farkındaysanız. Keçenin üzerine koyarak yaklaşık bir kalıp oluşturarak biraz tabii ki küçüğünü kestim. Çünkü içinde kalacağı için şöyle, e, içinde kalacağı için benim tutturmam adına biraz mesafeye ihtiyacım vardı. Şimdi bunu koyacağım ortaya. Hatta şöyle yapalım. Bunu da bir birleştirelim ki zincirimizin tepesine. Burası tam kat yerimiz olduğunu varsayalım. Şöyle. Burada da bir açıklık var. Bunu en son dikeceğiz. Şimdi de dikebiliriz aslında. Ee, buradan şimdi şu aşamada gidiyor olacağız. Aklıma gelmişken şu kısmı da aslında baştan dikelim. Bize de sonra zorluk çıkarmasın. Nasıl dikeceğimi yani size göstereyim. Zaten iğnemiz vardı yanımızda. O açıklığı da baştan kapatalım ki sonra aradan dikmek belki zor olabilir. Şöyle. Bunu şu kısmını tam burası kat yeri geldi. Karşılıklı zaten ilmekler çok ortada. Şöyle ipliğimizi bir alalım. Şuradan bir, buradan bir. Karşılıklı şöyle bir diki veriyorum. Buradan bir, buradan bir. Katladığımda zaten o kendini gösterecek size. Kendi rengiyle dikiyorum. Evet, bu şekilde burayı bir tamamlayalım. Böyle hızlıca yapayım ki vaktinizi almayayım fazlaca. Evet, bu ipi de içeriye doğru alalım. Ve bu kısımda düğümleyelim. Şimdi bu düğümü kaybetmek falan bu aşamada daha kolay olduğu için hemen başa aldım burayı. Evet, keçemizi de içine koyduk. Ve de kat yerindeyiz zaten. Yaptığım tek şey karşılıklı olarak ilmekleri şöyle iki iki komple kapatıyorum. Bir sık iğne yapmak. Çok sıkmıyoruz çünkü o zaman kasılır. Keçe de iç kısımda kalacak. Bir buradan, bakın karşıdan. Hani bütün ilmekleri yakalıyorum. Dört tane ilmek göreceğim tığımın üstünde.
Bir bu taraftan alıyorum, bir bu taraftan. Yani ikisini birleştiriyorum ki burayı da dikebilirsiniz. Ben burayı dikmedim çünkü üstte o kanca kısmını da kendinden yapacağım için bu şekilde tercih ettim. İster sayın, ister göz kararı. Şöyle göstereyim arka taraftan da. Göz kararı tam orta kısma kadar geleceğiz. Keçemiz içeride kalacak. He, onu yapıştırmıyorum. Nasıl olsa çıkacak bir yeri yok. Evet, şu şekilde sayabilirsiniz sağdan soldan. Gökkuşağımızın orta kısmına kadar sık iğnemizi yapalım. Evet, yaklaşık orta kısmına kadar geldim. Şimdi burada hangi uzunlukta bir kancaya ihtiyaç duyuyorsanız o kadar zincir yapabilirsiniz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir bakalım, henüz kısa. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş iyidir. on beş tane zincir yaptıktan sonra yine sık iğnelerime devam ediyorum. Bu kadar basit. Yani elimizde kalan ipler olur. Bunları satış için de kullanabilirsiniz bu arada. Stand açan hanımlar varsa aramızda, ki bazen yazışıyoruz onlarla, hem standınızı güzelleştirmek adına hem de şimdi yaz mevsimi, herkes balkonda, bahçesinde, onların işte aksesuar olarak kullanması bakımından iyi bir seçenek olur. Çok az ip gidiyor bu arada. Tabii ki bu sıralar daha büyük olduğu için onlar da biraz daha fazla ip gidiyor. Ama onun dışında yani birer yumak alsanız hepsinden yani çok sayıda yaparsınız. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar geleceğiz. Sonra bulutların olduğu beyaz kısmı yapacağız. Ve onları da silikon tabancasıyla yapıştıracağız. Ben şöyle ördüm. Burada da vardı. Toplam altı tane gerekli. Ee, yine aynı ipliğin beyaz olanı ve aynı tığ numarasıyla e, bulutların şu kısmını da yine birlikte örelim. Ben de bu arada bunu bitireyim, ipliğim içine saklayayım, geleyim. Gelelim bulutun yapımına. Bir sihirli halka yapıyorum. Ve de bir, iki, üç zincir. Bunu bir kabul ederek bu halkamın içine toplam on dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, biraz kapatalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Şöyle kapattık. Aynı renkte devam edeceğim için ilk zincirimin tepesine bunu bağladım ve ilk sıramı tamamlamış oldum. Bir sıra daha devam edeceğiz. Bunun için de bu sefer iki zincir yapıyorum. Çünkü çok büyük olmasını istemiyorum bunların. İkinci sırada tekli trabzan yapacağız. Ve her birinin üzerine, yani her bir trabzanın üzerine çift batım. Başını bir kez doluyorum, battım. Hepsini birlikte topluyorum. Şimdi yandakinin üzerine de aynı şekilde çift batacağız. Bir, aynı noktaya bir kez daha iki. Bir, iki. Böylece on dört olan trabzan sayım bu noktada yirmi dörde çıkacak. Hepsinin üzerine çift batarak ilerliyorum. Bu arada bu verdiğim sayılar başta da belirttiğim gibi büyük olanda da birebir aynı. Sadece ipim daha kalın olduğu için orada tabii boyutlar daha büyük oluştu. Şöyle toplam altı tane yapıyoruz bundan. Ama sizler çift taraflı kullanırım, hani astığımda iki tarafını da görmek istiyorum ağaca falan astığınızda derseniz bulutlardan on iki tane yapar, arkalı önlü yapıştırabilirsiniz. Şimdi bu noktada ipliğimi kestim. Yine düzgün bitiş yapmak istiyorum çünkü. İğnemi aldım hemen ve de şuradan geçirip yukarıdan aşağıda alıyorum. Bakın tertemiz bitti. İpliğimi de arkaya alarak bu baştaki iple düğümlüyorum. Zaten silikonlayacağım için burada herhangi bir görüntü kirliliği kalmayacak. Evet, bu da tamamlandı. Toplam altı tane örüyorum. Sonra bunu yapıştırarak artık videomuzu tamamlıyoruz. Silikonumuz da ısındı bu arada. Şimdi hafif bir eğim var bakın aşağıya doğru. O yüzden ben bulutlarımı koyarken o eğimi düzmüş gibi hayal ederek formumuzu vereceğiz. Yani şöyle bir silikonumuzdan yaklaşık buraya yerleştirelim. Sonra daha sabitleriz. Şöyle koydum.
Şunları da birbirinin üzerine getirmeye çalışıyorum. Şöyle. Ve de diğeri de. Aynı şekilde bu tarafa da. Şimdi ben hızlı hızlı yapıyorum o yüzden. Sonrasında bu üst üste gelen yerlere de minik minik dokunuşlar. Soğuk silikonla da yapıştırabilirsiniz bu arada. Hangisi kolayınızı, hatta dikebilirsiniz. Yani hiçbiri elinizde olmayabilir. O durumda dikersiniz. Ben bu kolaylık olsun. Sonuçta yıkanan bir obje değil. Böyle bir obje. Eğer dediğim gibi dilerseniz çift taraflı kullanacaksanız arka tarafına da aynı şekilde yapıştırın aynı hizada. Böylece ağaçta falan döndüğünde çift taraflı görüntünüz rahatlıkla oluşur. Bakın iki boyu da şahane oldu. Renk ne yazık ki hava şu anda çok kapalı olduğu için tam net veremiyorum ama Instagram'da atölye hobim bu arada. Hep paylaşıyorum, onu da belirteyim. Orada daha çok resme ulaşabilirsiniz. Bunlarla ilgili evin farklı yerlerinde de asarak size göstermeye çalışacağım. Ama son dönem yaptığım projeler içinde içimi açan, bana enerji veren projelerden biri oldu. Diliyorum sizin için de öyle olmuştur. Ben keyifle ördüm. Dilerim siz de keyifle örersiniz ve kullanırsınız. Yeni doğum yapacak arkadaşınız varsa onun için harika bir hediye olur. Daha da büyük yapabilirsiniz. Bu ipinizi üç kat yapıp dört buçuk numarayla falan ördüğünüzde kocaman bir kapı süsü olur. Harfler aşağıya doğru indirebilirsiniz. Buraya ismini yazabilirsiniz. Yani seçenek çok fazla. Bir kez daha gösteriyorum. Kanalıma lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok kıymetli. Çünkü gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendi keyfim için tabii örüyorum ama sizlerle de paylaşırken emek harcadığımı düşünüyorum. Sizin desteğiniz benim devam etmem için çok etkili oluyor inanın. O yüzden desteğinizi benden esirgemeyin. Yorum ve beğenileriniz çok kıymetli. Kanalıma da abone olmayı unutmazsanız yeni projelerimden de zile basarak hemen haberdar olursanız mutlu olurum. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.